Dostlarım herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün ee, beraber bir yuvaya bakalım. Ben de daha bakmamışım bu arada. Rahatsız olmasın diye sadece günde bir kere bakacağım fıstığın yuvasına. Ve o baktığım zaman da video çekmiş olacağım. Evet dostlarım, şimdi flash açtım. Bismillah diyelim ve ikinci yavru yumurtadan çıkmış mı diye bir bakalım. Evet, Fıstık Hanım ee, şu anda yuvada. Şu anda öbür yavrunun da sesi sanki geliyor. Hmm, maşallah çok güzel olmuş. Bir tanesi şu an yumurtayı çatlatıyor da hangisi çatlatıyor bilemiyorum şu anda. Şu anda dostlarım fıstık için biraz şeyim. Şu anda yumurtalardan bir tanesinden ses geliyor. Acaba kabuğu mu kır, kıramadı ya, onu bilemiyorum şu anda. Dostlarım herhalde bu kabuğu kıramamış. Ee, biraz zaman geçsin de sonra tekrardan yuvaya bakacağım. Yani açıkçası yavrunun midesini de pek dolu görmedim yani. Yani midede bir şeyler var ama öyle fazla bir şey yok. Evet dostlarım, bu yuvaya bir, bir saat sonra falan tekrardan bakmam lazım. Çünkü herhalde yumurtalardan biri çıkamıyor. Yavrulardan biri. Fıstık tekrardan yuvaya girdi. Sonra müdahale ederiz eğer ki çıkmazsa. Bakalım Bahar yumurtlamış mı? Bahar'ın yuvasına bir şöyle ufandan bakalım. Bahar'da şu an yumurta falan yok. Bir şey yok ama yuvasını falan hazırlıyor. Geceleyin çalışma yapıyordu Bahar. Kemiriyordu yuvayı. Zaten bakın ağzı falan komple yamulmuş. Görüyor musunuz? Bahar'da öyle bir şey var. Bahar yuvayı kemiriyor böyle. Kendisine kendisi talaş yapıyor yani. Kemirerek kendi kendine talaş yapıyor. Evet, Boncuk şu anda bu odada yok. Çünkü paşayı çıkartacağım. Dedim paşayı çıkartacaksam boncuğu buradan götüreyim. Boncuk şu anda salonda. Yani oda dışarısında. Paşayı da bir çıkartayım. Paşa gel oğlum. Şöyle bir paşayı da göstereyim size. Maşallah. De şu kapı açılmadı ki ya.
Hop, kapı çıktı. Kapının şeylerini tam şey yapamamışım. Paşa korkuyor musun oğlum? Sen de baban gibi mi olacaksın lan yoksa? Oğlum eğer ki korkak olursan seni var ya direkt gönderirim ha, haberin olsun. İkinci limon vakasıyla karşı karşıya kalmak istemiyorum. Evet dostlarım, Gündüz aşırı korkuyor bu yavrudan. Yani neden korktuğunu inanın bilmiyorum. Gündüz bugüne kadar hiç bu kuştan korkmamıştı ama bu yavrudan sadece kaçıyor. Bakın direkt ben yuvaya atladı. Paşa. Paşa reisi de dışarı çıkardık. Dostlarım biraz zaman geçsin de şu yumurtaya tekrardan bakayım ya. Gerçekten şu anda aklımda kaldı. Ee, bir, bir saat ya da iki saat gibi bir süre geçsin. Ondan sonra tekrardan yumurtaya müdahale edelim. Eğer ki e, çıkamadıysa dostlarım ufaktan bir çatlak yapıp o yavru illaki kendisinden çıkar yani oradan. Biraz bir zaman geçsin bakalım. Yavru belki kendi kendine çıkar. Şimdi ben paşayı biraz böyle dışarıda takılsın. Ya da paşayı salona götürürüm ben. E, salonda takılır. Paşa gel oğlum. Evet, paşadan şu anda korkak tavırlar sergilediğini görüyoruz. Paşa eğer ki böyle devam edersen harbiden seni gönderirim ha. Haberin olsun, tamam mı? Zaten baban limonu göndermemek için kendimi zor tutuyorum bu yabaniliğinden dolayı. Bak sen de o şekilde takılırsan seni de postalarız, haberin olsun, tamam mı? Gel oğlum gel. Aferin paşaya. Dostlarım maalesef bu küçük ırk kuşlar yani yapısal olarak mıdır bilmiyorum ama aşırı korkak oluyorlar. Yani korkmaya çok müsait hayvanlar. Mesela jumbolar öyle değil. Jumbo biraz sanki korkmaya üşeniyormuş gibi şeyler yani. Bir de uysallar bunlara göre. Ki o kadar hareketli de değiller. Ev için uygun hayvanlardır jumbo muhabbet kuşları. Ama normal küçük ırk kuşlar dostlarım biraz da böyle tetikli duruyorlar sanki. Korkmak için bir bahane arıyorlar diyebilirim. Paşa biraz içeride takılsın. Evet dostlarım, biraz zaman geçsin, tekrardan videoya başlayacağım. Çünkü o yumurtada aklım kaldı şu anda. Eğer ki çıkamazsa küçük yavrucağa müdahale edeceğiz. Evet dostlarım, biraz zaman geçti. Bir yumurtaya bakalım. Yani olmadı artık. Hangi yumurtadan ses geliyorsa ona yardım edeceğim. Evet, bir fıstığı şöyle bir dışarı çıkartalım. Fıstık kusura bakma ya. Harbiden seni de rahatsız ediyoruz ama. Dostum biraz aceleden işleri yapmam lazım. Fazla da uzun süre yuvadan ayrı tutmayayım. Aslında fıstığı göstermeseydim iyiydi ya. Evet. Bakalım hangi yumurtadan ses geliyor. Yok, bundan değil.
Bundan da değil. Şundan mı? Evet dostlarım, bundan ses geliyor. Şimdi bunu kıracağız. Yani bir çatlaklık vermem lazım. Şimdi bu kıramamış yumurtayı belli. Evet dostlarım, bir cımbız yardımıyla bunun e, yumurtasını kırmam lazım. Hatta ben dostlarım bu yuvayı yuvasına koyayım da o yavrucağızı kurtarayım ya. Fıstık. Dur kızım dur. Bekle kızım bekle dur. Ya arkadaş güya kuşu stresi sokmayacaktık ya. İnşallah dostlarım sağlıklı bir kuluçka geçirir fıstık. İnanın var ya çok şeyim ya. Evet şimdi fıstık yuvasına girsin. Biz de öbür yavruyla biraz ilgilenelim. Ana. Şimdi dostlarım bir tane cımbız getirmem lazım. Küçük bir delik açacağım buraya. Evet dostlarım şimdi şöyle ufandan bir neyle bunu çatlatabilirim acaba ya? Gerçekten kabuk da sert yani, bayağı bir sert. Allah. Kan geldi ya. Niye kan geldi acaba? Yanlış yerden mi kırdık?
Evet dostlarım, şimdi yumurtayı böyle açtım biraz. Görüyorsunuz. Bu kan şey dostlarım, zardaki damarlar. Yani hayvandan gelmiyor. Sen çok nazlı bir şey olacaksın belli. Evet dostlarım, hayvanın doğumuna yardım ettik. Benim kuzum ya. Aa, bu bir de şey dostlarım herhalde albino gibi bir şey olacak. Çünkü gözleri şey değil yani, siyah yok. Bu benim kuzum ya. Bu benim bir tanem ya. Ne oldu? İnşallah yaşarsın değil mi? Dostlarım çünkü boncukta da ondan sonra gündüzde de fıstıkta da dostlarım albino geni var. Yani sarı oluyorlar. Albino şu, şu ana kadar çıkmadı da. Yani sarı. Sarı kırmızı göz çıkıyorlar. Bak bu da o mutasyondan herhalde. Çünkü gözleri siyah değil. Ulan bir de en kıymetlisi böyle oldu ha. En kıymetlisi bir de. Kızım benim. Şimdi seni annenin yanına koyacağım. Tamam mı? Evet dostlarım, bunun yavaş bir şekilde çıkması lazım. Çünkü e, önceden de bildiğim kadarıyla bu hayvanlar bir anda açılırsa dostlarım o göbek bağları kuruması lazım. Yoksa Allah korusun içi dışına çıkabilir. Şu anki bu kanlar dostlarım zardan gelen kan. Yani hayvandan gelen bir kan yok. Şimdi ben bunu e, yuvasına, fıstığın yanına koyacağım dostlarım. Ana tutarken de huylanıyorum var ya. İnanın var şu an aşırı derecede bir zorluk içerisindeyim. Küçücük bir canlı var. Ona zarar vermemeye çalışıyorsunuz. Şimdi dostlarım fıstık inşallah strese girmez bu olaylardan. Fıstık. Hadi çık kızım bir. Fıstık. Kızım benim. Ama dışarı çıkman lazım.
Hayır fıstık, bir elime bakma sen. Fıstık hayır kızım. Tamam kızım, ellemeyeceğim yavruna. Senin bununla ilgilenmen lazım. Evet dostlarım, şimdi fıstık bir yuvaya girsin bakalım. Abi çok kötü şeyler ya. Harbiden yani. Keşke bir tek başına çıkabilseydi. Dostlarım inanın ben yardım etmeseydim yüzde doksan o yavru çıkamayacaktı. Yani bu genelde şeyden oluyor dostlarım. Yüksek e, miktarda kalsiyum değeri olursa eğer ki kuşlarda e, kabuk sert oluyor ve çıkamıyor. Yani nem oranında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü dostlarım ev ortamında e, kuluçka geçiren kuşlarda yani bu şekilde olmuyor. Çünkü e, evin ısısı ve nem değeri hayvanların yumurtadan çıkabilecek düzeyde. Yani şu ana kadar ben ne Hint bülbüllerinde ne de muhabbet kuşlarında bu şekilde bir sıkıntı yaşamadım. O yavruyla alakalı bir sıkıntı. E, ve dostlarım kabukla. Yani kabuk sert olduğundan dolayı yavru kabuğu gücü yetmiyor kırmaya. Evet, şimdi bir zaman geçsin bakalım. Şöyle bir de fıstığı bir inceleyelim. Evet dostlarım, şu şekilde. Yalnız kamera çok bulanık şey yapıyor ya. Yani başka yere odaklıyor. Bak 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 nasıl kıvırdıyor. İnşallah yaşar. Fıstığım benim. Yavruna bak, tamam mı kızım? Aferin sana. Bakalım bu yavru hangi renk olacak. İnşallah yaşar büyür dostlarım. Çünkü ya albino dostlarım ya da e, sarı albino. Hani şey oluyorlar ya, sarı renk, kırmızı göz. Ya ondan ya da normal beyaz albino. İnşallah bakacağız. Evet dostlarım, e, aşağı yukarı bir saat geçti. Şimdi bir yavrunun durumuna bakalım. Kendini yumurtadan kurtarmış mı? Çünkü tam olarak çıkarmadı. Fıstık. Ana bak kurtarmış kendisini. Maşallah benim fıstığıma. Evet dostlarım, fıstık güzel bir şekilde e, yavrusunu temizlemiş. Beslemiş mi şu anda bakıyorum da. Sanki ufağında mı beslemiş değil mi? Aynen aynen bak. Çok çok az bir şey belli oluyor. Dostlarım bu yavru e, ya sarı olacak ya beyaz olacak. Bakacağız inşallah. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Hep beraber izleriz yavruların yuvadan dışarı çıktığını falan. Dostlarım şimdi e, hani ikinci yavru var ya benim kurtardığım.
Şimdi o ya sarı ya da beyaz olacak. Şimdi o genetik dostlarım gündüzden de geliyor. Fıstıktan da geliyor. Tamam mı? Fıstığın dostlarım ee, sarı kırmızı göz kardeşleri var. Yani şöyle söyleyeyim dostlarım. E, boncuğun. Boncukla yazın olan yavrularından e, sarı ve sarı kırmızı göz yavru e, vardı dostlarım. Birkaç tane yavrusu o şekilde olmuştu boncuğun. <clears throat> Bir de e, gündüzün kardeşlerinden de sarı vardı. Yani kırmızı göz mü siyah göz mü onu pek hatırlamıyorum ama ya zaten e, fıstığın babasıyla gündüz kardeş dostum. Yani fıstık amcasıyla eş oldu, yavru yaptı. Yani normal bir şey bu. Ya düz bir renk çıkacağını zaten bekliyordum. Ya sarı ya beyaz. Yani kırmızı göz de olabilir. Çünkü genetiklerinde olan bir durum bu. Hayırlısı inşallah. Yavru inşallah sağlıklı, sağlıklı büyür. Ee, bakacağız. Vay be, benim hayatını kurtardığım bir yavru oldu. Aferin maşallah bunlara. Güzel bir şekilde büyüdü inşallah. Aferin benim fıstığıma. Çok güzel anne oldun sen. Ama fazla e, yormak istemiyorum tabii. Sürekli yuvayı açıp kapatayım falan. Strese de sokmak istemiyorum fıstığı. Evet dostlarım. E, yavrunun da durumu çok şükür güzel. E, videoyu da burada bitireyim o zaman. Eğer ki hala kabuğundan sıyrılmamış olsaydı dostlarım, e, saatte bir, yani bir saat sonra tekrardan bakacaktım. Acaba kendini iyi kurtarmışım diye. Hani muhtemelen yaşar gibi gözüküyor. Çünkü kendini ayak, ayaklandırmış. Güzel bir şekilde o civciv kıvam, kıvamını kendisini sokmuş. Yani sırt üstü yatıp hareketsiz durmuyor. Canlı bir şekilde keyfi yerinde yani yavrucağızın. Burada da Paşa Reis var. Hadi Paşa, kendine iyi bak. Görüşürüz. Boncuk, bak senin torununun hayatını kurtardım. Bak bir tane torununun hayatını kurtardım senin. Boncuk ya şimdi şey diyordu. Lan zaten dünya kadar torunum oldu. <laughs> Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.